Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Benim adım Fethi Sekin.
Kahramanları can verir, kahramanları can verir. Yurdu yaşatmak için, yurdu yaşatmak için. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Açılır tatlı günler, arılar tatmak için. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanları can verir, kahramanları can verir, kahramanları can verir, kahramanları can verir.
İyi de dedim.
Yurdu yaşatmak için.
Benim kızlar açmaz ki kapıyı.
Tembihlemiştim. Aman açmayın kimseye diye.
Çaldılar kapıyı. Kızlar içeriden bağırdı.
Babam yok. Açmayın dedi kapıyı.
Bizimkiler mahcup.
Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kimsez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kimsez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım.
Baba, benim içerimde çok ağır bir sıkıntı var dedi. Sen buna nasıl bir tercümen var? Ben ne yapmam lazım dedi. Vallahi sayın, yemin ediyorum Sayın Valim hani böyle. Ben de dedim ki oğlum dedim. Önce bir su iç. Önce bir su iç. Ondan sonra dedim bir Yasin yahut da bir şeyler oku. Ya Rabbi bana yardım et de dedim. Tekrar dedim ki ne oğlum, hazırlığın var mı? Baba hazırım dedim. Oğlum öyle hazır olmaz dedim. Tam hazır alacaksın, elin göbeğinde olacak.
Tamam baba dedi. Zaten benim hep sözlerimi hiç beni kırmayan bir çocuk. Baba ben senin her dediklerini yapıyorum da yalnız çok dedi hırslanıyorum dedi. Çok dedi rahatsız oluyorum dedi. Ben de korkma oğlum dedim. Korkma. Korkma Yaradan bizimle, korkma dedim. Bana söyletmiş Yaradan.
Fatih Safitürk, Derik Kaymakamı. 5 aydır buradayım. Buraya da Bingöl Kiğı'dan geldim. Halkımıza en zor şartlarda da olsa hizmet etmeye çalışıyoruz burada.
Çok ciddi sesler, mayın bu köprünün havaya uçurulması sesleri. Eren tabii ki bize bakıp ne oluyor, bizden bir onay bekliyordu yani. İyi bir şey mi kötü bir şey mi diye. Biz de balon patladı oğlum diyorduk. Alkışlıyordu. Ben de patlatmak istiyorum, ben de abilerle oynamak <laughs> istiyorum diyordu.
Senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezen şu dağlar.
Hazreti Hamza, Resulullah Efendimizin amcası, küstah bir şekilde şehit edildiği için benim canpare yavrum da görevi başında hiç haberi yokken birden şehit olmuştur. Acaba ortak olduğunuzu katılıyorum ama haklarınızı helal edin. Tekrar helal edin. Allah razı olsun.
Bir ölür,
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti birlik, birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ne mutlu Türk'üm diyene.